Baba girişi ben yapabilir miyim?
Aryasu merhaba. <laughs> Yap kızım. Bana fırsat kalmadı zaten. Söyle.
Arkadaşlar ben sadece şeyi söylemek istiyorum. En korktuğum şey babamın buraya böcek koyması. Ya da tosbiği koyması. Çok korkuyorum o yüzden.
Bilmiyorum artık. Bakacağız bakalım. Bugün çok...
Mikrofon koyacağı için koyayım.
O peçete ne arıyor orada?
Eğer böyle sıvı bir şey gelirse elimi silelim diye.
Bugün çok acayip bir video var Aryasu.
Şimdi ben biliyorum videoyu aslında. Elimizi böyle sokacağız, orada bir şeyler olacak. Böyle de görmeden onu tahmin etmeye çalışacağız.
Evet. Ama bugün ne koyacağımızı annenle gizledik, sakladık. Hiç sana göstermedik.
Çiğ balık koymayın da.
Çiğ balık koymadık ama daha beterleri de var. Bilemem artık.
Var mı böcek?
Belki vardır. Ama şöyle söyleyeyim sana. Bugünkü video ile alakalı olarak sana hiçbir şey söylemedik. Hiçbir şey de çaktırmadık.
Baba başlayalım hadi, heyecanlanıyorum. O kadar heyecanlanıyorum ki korkmaya bile başladım.
İşte son dakikaya kadar sana söylemedik biz bu videonun çekileceğini de. O yüzden oraya ne koyacağımızı hiç bilmiyorum. Tamamen sana sürpriz olacak bugün yani.
Sadece video çektiğimizi söyle.
Her şey çıkabilir. Böcek de çıkabilir. Böyle pis bir şeyler de olabilir. Hazır mısın?
Evet.
O zaman ilk <laughs> heyecan, ben senin yerinde olsam heyecan yaparım, korkarım. Çok acayip şeyler var çünkü.
Arkamda değil mi?
Arkanı döneceksin zaten de. Dur şimdi değil. Sen şimdi hazır mısın?
Evet.
O zaman biz ilk sürprizimizi koyalım mı?
Evet.
İyi. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım Aryasu. Dön arkanı. Şimdi sıra sende. <laughs> İçeridekinin ne olduğunu bilebilecek misin?
Ay, çok korkunç bir şey var mı?
Bilmiyorum. Yani korkunç olabilir de olmayabilir de.
Hareket etti.
Ama sanki biraz böyle şey gibi. Birazcık ıslak. Yani ağzına mı denk getirirsin artık?
Allah var
Bilmiyorum. Dene bakalım.
Anne niye gözünü kapatıyorsun?
Hadi bakalım. Hadi.
Böcek mi var?
Bilemem kızım. Sokacaksın elini, bakacaksın ne var. Sende.
Onun ağzı var mı?
Ağzı var, dili yok. Bilemem.
Canlı mı?
Bilemiyorum. Hadi bakalım.
Merhaba. Orada kimse var mı? Kutuya bir şey vurdu baba. Şunun yavrusu olabilir mi?
Hayır tabii ki. Daha onlar da gözünü açmadı. O kutunun içine koyar mıyım bunu ben?
Canlı olduğunu anladım şu anda.
Hayır, canlı değil.
Yengeç falandır diye o kadar çok korkuyorum ki. Ulaşabiliyor muyum baba? Kutunun önünden görebiliyor musun?
Var daha var. Daha elini sokmadın ki içine. Hadi.
Ah!
Kızım kutuyu kırdın. Tamam.
Tabağın içinde bir şey mi?
Evet.
Tabağın içinde niye koydunuz ki?
Demek ki tabağın içine koyulması gerekiyor.
Pis bir şey o zaman.
<laughs> Pis olmayabilir. Bakalım ne olduğunu bilebilecek misin? Hadi ben ipucu vereyim sana.
Tamam.
Annen bazen yemeklerde kullanıyor. Sen seversin.
Evet. Anne canlı bir şey değil mi? Yemelik.
Yemeklerde kullanıyor dedi.
E tamam. Yeterli bir ipucu zaten.
Korkuyorum. Kaseye bakabilir miyim?
Kaseye bakacağım ilk önce. Değiyor muymuş ya? Su bu ya.
Bak çok fazla tahmin hakkın yok bu oyunda. Normalde bir keredir tahmin hakkın ama sana iki hak veriyorum ben. Her seferinde iki defa tahmin hakkın var.
Aa, anladım.
Ne o?
Yumurta bu.
Nasıl bildin lan? <laughs>
Elime sarısı geldi.
Tamam dön bakalım arkana, hadi ikincisi geliyor.
Tamam.
Evet dön bakalım. İkinci oyuncak da geldi.
Oyuncak.
Bak hemen ipucu verdim.
Oyuncak o.
Değil mi? Kolay bilesin diye. Ama hangi oyuncak acaba?
<laughs> Kafamda bir şey.
Acaba oyuncak mı?
Canlı mı? Canlı mı bu?
Bilmiyorum. Isırırsa canlıdır.
Ne? Ben bunu anladım ya.
Ne o?
Bu şey. Benim odamda pembe bir pompon vardı.
<laughs> Nereden biliyorsun ya? <laughs> Evde milyon tane şey var. Ben hayatta tahmin edemem onu. Tamam o zaman dön bakalım. Üçüncüsü geliyor. Hadi bakalım Aryasu.
Canlı bir şey değil.
Üçüncü geldi.
Canlı değil değil mi?
Bilemeyeceğim.
Canlıysa kendimden geçerim burada.
Bilemem. İpucu yok başka. Tamam. Daha tabii ki verdiğim ipucu yeter sana.
Bu kutu niye bu kadar sıcak?
Aha.
Aa, makarna.
Değil. Tam ismini söyle. Makarna değil o.
Makarna.
Aha reklam da yaptı. <laughs> Allah Allah. Sen niye bu kadar çabuk biliyorsun ya?
Kolay şeyler koyuyorsun, yerim.
Tamam dön bakalım arkanı. O zaman 4 geliyor. Bu hemen biliyor ya.
Zor koy.
Hadi bakalım tamam bu seferkini ben koyuyorum. Hadi bakalım bu seferkini bilme imkanı yok.
Neden?
Ben koydum çünkü. Annen merhametli davranıyor.
Canlı bir şey.
Ha?
Canlı bir şey mi?
Değil. Annen merhametli davranıyor ama ben merhametli davranmayacağım. Bilme şansın yok.
Aa, tabakta bir şey, canlı değil sanırım.
Evet. İmkanı yok, bilemezsin. 2 hakkın var.
Tamam, bu tuzlu bir şey.
Onu nasıl anladın?
Fındık.
Değil. Bir gitti. İyi düşün.
Ama ismini bilmiyorum ki.
İyi düşün. Biliyorsun da. İyi düşün.
Anladım da ismini bilmiyorum. Kuru yemiş.
Değil. Zzzz, yandı. Bilemedin.
Bilemeyince ne oluyor? Aa, buldum.
Hı.
Pişanın maması.
Nasıl bildin onu ya? Nereden bildin onu sen, nasıl biliyorsun?
Elime üçgen geldi.
Ne?
Elime üçgen mama geldi.
Üçgen mamadan mı tanıdın onu?
Evet.
Pijamamızın hep üçgen var.
Bu çocuk beni korkutuyor.
Nenem de orada geliyor.
Ben sana söyleyeyim, bu çocuk beni korkutuyor.
Belki Mars'ta oldum ben.
Dön bakalım arkana hadi. Kaçıncıydı bu be? 3 mü 4 mü?
Sen ellerimi yıkayabilir miyim? Ellerime mama geldi de.
Öyle bir şey geldi ki bu sefer Aryasu. Bak bunu bu sefer bilme şansın yok.
Kamerayı açtın mı?
Evet.
Canlı mı peki?
Ya oraya canlı bir şey koyar mıyım ben?
Aslında canlı olsa kaçardım o söylüyor.
Yani herkes öyle hayvan mayvan koyuyor da hayvan koyulmaz oraya.
Ay bu ne?
Acaba? Acaba ne?
Köfte mi?
Yuh be! Tek seferde nasıl bildin sen onu ya?
Köfte.
Allah'ım ya, köfteyi bildi ya. Ya bak slime diyebilirdin ona, tamam mı? Hamur diyebilirdin, oyun hamuru diyebilirdin. Neden köfte? Köfte olduğunu nereden anladın Aryasu?
Köfte olduğunu böyle yaptığımda elime böyle yuvarlaklar geldi.
Vay arkadaş ya. Seni dedektif falan mı yapsak? Ne yapsak biz?
Canlı koyun mesela.
Canlı koymam ben oraya. O zaman kaçıncı oluyor şimdi? Beşinciye geçiyoruz. Hadi bakalım. Hazır mısın? Dön arkana.
Arkadaşlar buradan sizi çok seviyorum. Bizi beğenin.
Hadi bakalım. Dön arkana, 5 geliyor. Dön bakalım, 5 geldi.
5.
Evet. Sen söyleyeceksin.
Tamam, bu sert bir şey.
Evet.
Başka yok.
Yok.
Bayağı elliyorum ama anlayamadım.
Şu bakalım ne olabilir?
Bunun ismini bilmiyorum.
Biliyorum.
Sertliğine bakıyorum. Demir mi?
Değil.
Ama sabun.
Annen ipucu veriyor değil mi sana burada? Yanında ben bakmıyorum. İpucu veriyor annen sana.
Hayır.
Hayır, tırnağını kullan dedim.
Evet.
Anladım oradan sabun olduğunu. O vermeden önce de böyle böyle yapıyordum. Anladım orada.
Tamam, bunu sayıyorum saymıyor arası. Bir dahaki oyunda hesaplaşacağız. 6 geldi. Dön bakalım.
Altı. Nasıl sayabiliyorsun? Ben ona hayır.
Valla ben de saymıyorum kızım. 6 mı 7 mi hiç? Galiba 6.
Aa, bunu hemen anladım.
Ne?
Slime'ı.
Yuh be ya. 10 saniye olmadı o tabağa koyalı. Anlamıyorsun, bir de yaydım o tabağı, biliyor musun onu böyle? Hani dokunduğunu anlamıyorsun diye. Hemen anladım diyor ya. O bizim kendi yaptığımız slime, biliyorsun değil mi?
Anladım çünkü. Evet. Arkadaşlar bu arada o videoyu da izlemediyseniz izleyin.
Hala bak kaç, ne kadar oldu? Bir hafta oldu değil mi yapalı?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir de biz bunu turuncu yapmıştık. Aslında ben sonra çok sim eklediğim için sarı oldu.
Evet. Normalde turuncu olan slime'ı bildiğin sarıya çevirdik. Hem de çok da güzel oldu.
Acaba altın oldu. Altın oldu. Altın slime.
Evet baksana ne bir hafta oldu hala uzuyor. Hop sakın ha, sakın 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 sakın.
Aldım. Allah'tan aldım arkadaşlar düşmeden. Ama düştü.
İnanıyor musun aldığını?
Oldu, hiçbir şey yok.
Emin misin?
Şu anda hiçbir şey yok. Ama şu anda
İyi tamam, hadi koy tabağına onu geri. Hadi bakalım Aryasu. Sayısını unuttuğum. Kaçıncı bilmiyorum.
6, 7.
7 mi? 8 de olabilir ama.
7, 7.
Hadi bakalım sen de.
Silgi.
<laughs> Hatta sevgili. Baba kolay koyuyor.
Bu nedir ya?
Kolay koyuyorsun.
La dokunmadım bile, dokunmadım. Nasıl hissettin sen onu? Nasıl çözdün? Allah Allah. Bak dedim ki bak çocuğun dedim aklına gelmez böyle şeyler. Dokunmadan dokunsa da anlamaz dedim yani bunları özellikle. Sen nasıl biliyorsun onları ya? Tamam dön bakalım arkana o zaman. 8 mi 9 mu artık kaçsa o geliyor. Hadi bakalım. 8 9 artık kaçıncısıysa o geldi.
8, 8, 8.
Bak hiç korkmadan da sokuyor ha. Demek ki sıradakine hazır değil bu.
Mikrofon.
Bir daha sana kutu şeyi çekmeyeceğim ben ya. Vallahi çekmeyeceğim bak. Ya ben bu çocuğa kutu hayatta çekmem bir daha kutu oyunu. Ben orada 50 tane materyal buldum. Lap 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 hepsini suratıma saydı ya. Ben gördüğümde anlamadım onu. Görünüşünden anlamadım onun mikrofon olduğunu. Çocuk korkutuyor beni. Dön.
Beni de canavarlar korkutur.
Dön bakalım Aryasu. Saymıyorum artık.
Tam öyle bir şey duydum.
Hı?
Bunu bilemez demiştin. Annem de bilir demişti. O yüzden bak. Buldum bile.
Ne?
Bu şey bizim çerçevemizdeki deniz kabuğu.
Şimdi öyle bir şey getireceğim ki bak bunu bilmene imkan yok.
Tamam. Bilirsen.
Bilirsen. Ne istiyorsun?
<laughs>
Söyle bir şey söyle. Vallahi yapacağım ya. Alacağım.
Mini seti.
Ne?
Mini seti.
Aşağıda istemiyorsun ha. Tamam kabul. Bilirsen mini seti 2 hakkım var. Tamam mı? Bak bilirsen mini seti 2 hakkım var. Bilemezsen.
Bu arada arkadaşlar niye mini seti istedim biliyor musunuz? Mini koleksiyonu yapıyorum.
Evet yakında onun da videosu geliyor.
Evet. Aa baba oda turu videosu da çekelim.
Bilemezsen onu da yapacağız. Bilemezsen ne yapacağız onu söyle.
Bilemezsem çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Bilemezsem çok sevdiğim bir oyuncağımı...
En sevdiğin oyuncaklardan bir tanesini ihtiyacı olan birine verelim. Tamam mı? Zaten çok fazla birikmeye başladı oyuncakların.
Tamam. Epek, porselen bebek ve ağlayan bebeğim en sevdiğim bebeklerden biri.
Hadi bakalım tamam. Hazır mısın?
Evet.
Dön bakalım. Bilirsen miniş gelir.
Bilirsen miniş değil.
Evet.
Benim bile. Tospik.
Ne?
Kaplumbağa. Hareket etsin.
Hareketinden mi bildin?
Evet.
Ben şimdi buna mini seti mi alacağım? Tam koy yerine. <laughs> Koy yerine koy. Kafa üstü bıraktı hayvana bak. Tamam ona bu kadar yeter. Onu suya hemen kavuşturmamız lazım.
Evet.
Dön arkana geliyor.
Bu ne ya? Silikon bebek, uçan bebek.
Dön arkana. Dön arkana. Geliyor. Zaten var ya seri yaptın var ya babana bildiğin seri yaptın. Dön bakalım. Miniş faciasından sonra eğer bunu bilemezsen ah vallahi isyan ederim.
Bu ne ya?
Aryasu onu bilmen lazım bak. Miniş, daha az önce miniş verdim sana. <laughs> Onu bilmen lazım.
Değil.
Heh. <laughs> Vallahi bir an dedim herhalde bilemeyecek.
Ellerim siyah siyah.
Tamam dön geliyor.
Tamam. Evet aldım.
Alacağız artık, alacağız dedik, yapacak bir şey yok.
Korkuyorum.
Hadi bakalım.
Aynen.
Ne?
Bardak.
Değil. Bir. <laughs> Bilemedim. Ne oldu? Heyecan mı bastı?
Aha buldum.
Ne?
Bu şey ya. İsmini çıkartamadım şey.
Tarif et.
Kedinin tüylerini böyle anladım ya, onun başlığı.
Çocuk seni bilmediğin herhangi bir şey var mı? Ben bugün sana bilemeyeceğim bir şey bulacağım ya. Valla bulmazsam olmaz. Ben bu dayanamam bu videoya. Dön.
Dikeceğim.
Hadi bakalım.
Hadi bana söylüyorsun baba.
Bilemeyeceğim artık. Böyle antenleri olan bir böcek.
Ah.
Sen tahmin edeceksin.
Ellemesem tahmin edeceğim.
Aa yok öyle. Hadi bakalım.
Yanlış mı?
Bilmiyorum Aryasu.
Böcekse farkındayım. Hamam böceği mi?
Bilemiyorum hamam mı artık banyo böceği mi? Bilmiyorum artık yani.
Kara Fatma.
Kara mara işte.
Anne.
Antenleri var.
İsmini biliyorum aslında ama unuttum. Gerçekten böcek mi? Gerçekten böcek mi? <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Elime anten gibi bir şey geldi. Baba ciddi mi söylüyorsun sen? Nereye götürsem değerim?
Ya tut bırak, tut bırak gör ne oldu.
Baba, bakayım mı? Anne korkuyorum ben. Elime taksam.
Olmaz, olmaz. Kendin dokunacaksın.
Ama baba korkuyorum ben böceklerden.
Bir şey olmaz. Böcek seni yemez.
Isırırım.
Isırmaz da. Dişleri yok bunun. Haydi.
Tahmin etsem dokunmasam. Nerede? <laughs> Kırk ayak mı? Nerede antenleri?
E kızım dokundun zaten yarısına kadar.
Ne?
Evet.
Nasıl ya?
10 dakikadır dokunuyorsun. Dokunuyorsun işte.
Baba o neydi? Baba o ne? Ayağına mı dokundum?
Bilmiyorum artık anteni mi ayağı mı. Tut şöyle bir bak bakalım nasıl bir böcek.
Gerçekten. Ay bakamam. <laughs> Baba elime anten geldi. Gideyim mi? Hayır, hayır. Buna değersem ne alırsın?
Bak.
Balık geldi bak.
<laughs> Ne alayım?
Balık al bana, balık.
Tamam balık alacağım.
Fış fış öldü çünkü.
Tamam.
Dokundun mu?
Evet.
Tüylü bir böcek. İlk defa böceğe dokunuyorum şu an. Çok ayar oldum. Ayarlarım gitti. Ayarlarım bozuldu. Ayarlarım gitti. Ayarlarım bozuldu. Nerede indireyim? İndireyim mi?
Tam indir elini aşağıya.
Hayır indiremem. Tehlikeli bir böcek mi?
Değil.
Nasıl sevimli ya? Böceği mi koydunuz? Tahmin ettim böcek mi?
Ya hadi bak bakalım.
Böcek. Değdim. Yerde mi? Yerde bir şey mi var?
Şu.
Yok. Baba o ne ya?
Ya hadi kızım tut.
Baba korkuyorum.
Bir şey olmaz, tut. Isıracak olsa şimdiye kadar ısırırdı zaten.
Baba değmedim, nasıl ısırsın?
Setini bunda kullanırım.
Anne, anne elime çok kötü bir şey geldi anne.
Niye mini setini hala kullanabilirim ki? Oyun daha bitmedi. Dokunmazsa almam mı hiç?
Ne?
Tabii oyunu tamamlamamışsın. Tamamlaman lazım oyunu. Onun ne olduğunu bilmen lazım.
Bir şey dokundu mu? Anne alamam. Anne ne diyor biliyor musun arkadaşlar? Anteninden tut çek diyor ama yapamam. Çok ısıracak mı böcek mi?
Değil değil. Dişi mişi yok. Ağzı yok bunun.
Ağzı yok. Ağzı olmayan böcek mi olur baba?
Evet. Olur. Niye olmasın?
Baba antenime mi dokundum ben sana?
Seviyorsun. Bir saattir seviyorsun.
Gerçekten yedi beni galiba. Baba anteninden tutup çeksem kabul olur mu?
Evet. Ne olduğunu bilmen lazım ama dokunman önemli değil. Tamam, onu çek çıkar. Dışarıya çıkar. Kabul olacak.
Hayır alamam.
Alırsın. Yan taraftan çıkar onu, kabul olacak.
Tabağın içinde.
Değil.
Ne? Anteninden tutup çıkartabilirim.
Tamam öyle yapacaksın işte. Anteninden tut çıkar.
Anteni arıyorum şu an. Nereden anteni ya? Kız zaten mi dokundum sana ya ben? Kartona dokundum.
Tutup çıkarman lazım.
Değiyor muyum?
Değiyorsun ve bakıyorsun yine ara ara. Bakma şuna. Tut al. Ha.
Baba çok korkutucu.
Bakıyorsun ya.
Bakmam lazım, korkuyorum çünkü.
Bakma.
Ben anteni bulayım. Burada mı? Hareket etme.
Hiç böyle çıkartınca güleceksin. <laughs> Bakmasına izin verelim. Bak bakalım neymiş.
Alamam.
Bak neymiş bak.
Dur alacağım.
Bak bak neymiş.
Dur alacağım çünkü. Baba ya.
Sen her şeyi biliyorsun.
Biliyor musun senin yüzünden ağlayacak.
<laughs> Dön bakalım Aryasu. Son.
Kağıt parçası. Canlı bir şey mi peki?
Değil.
Ah tamam, canlı değil. Baba ya.
Ne?
Gözünü seveyim ama. Niye kozalak koyuyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Yeşil kozalak hem de bu. İçinde fıstık var mı?
Bak içinde fıstık var mı? <laughs> Tamam, bugün minişle kopardın ödülü. Günü bitirdin Aryasu. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Nedir?
Arkadaşlar videomuzu beğenin, abone olun, zil tuşuna basın, beğenin ve bana girin. Bay bay hepinize. Ağladım ağladım ağlattım.
Ama eğlenceli oldu değil mi? <laughs> Hoppa. Eğlenceli bir oyun değil mi? <laughs>